Haber 61'den herkese merhabalar. Bugün Trabzon'da vatandaşlara en çok neye para harcıyorsunuz ve en çok neyi pahalı buluyorsunuz diye sorduk. Gelin hep beraber cevapları izleyelim.
Her şey pahalı zaten de.
Yemeye içmeye büyük ihtimal.
Aynen yani. Her yerde ucuz bir şey yemek yok zaten. Haftada bir kere yedim bile gidiyor bayağı para.
Bana göre en pahalı şey Trabzon'da yemekler. Evet. Yani her açısından pahalı Trabzon. Şahsi olarak, düşüncem olarak bence her açısından pahalı ama en pahalı yemekler bence.
Arapların mekanı oldu buralar artık. Bizim memleketimiz değil, onların memleketi. Türk yok. Şimdi Araplarda da dolar var, euro var. Ne yapıyor? Haliyle fiyatları yükseltiyorlar. Yani geçen sene 20 liraya insanların yediği dürüm şu anda 70 lira.
Trabzon'da en çok kafeye para harcıyoruz. Trabzon'a bu turizm olduğundan dolayı fiyatlar aşırı yüksek. Yani İstanbul'da en lüks mekanlarda aynı fiyatlar hemen hemen.
Evet, Şimdi ayda iki kere İstanbul'a gidip geliyoruz biz.
Bence aynı yani.
İstanbul'un en kaliteli mekanlarında yediğimiz yemek de buranın normal standart mekanları birbirine hemen hemen yakın.
Aynen öyle yani. Çok aşırı pahalı. Her şey hayat pahalı, konaklama pahalı burada. Otel motel olarak. Araç kiralamaları had safhada.
İstanbul'da 422 liraya Ford Focus kiraladık otomatik dizel.
Burada 2000 liradan aşağı diyor araba.
en kötü arabayı kiralayamıyorsun şu anda.
Aynen öyle. 2000 liradan aşağı diyor araç. Yani.
Trabzon'un esnafına da buradan duyurulur.
Aynen öyle.
Bizi çok yormamalarını rica
Biz Arap değiliz arkadaşlar, tamam mı? Bize biraz ayrıcalık tanımlayın bari.
Valla şahsen kendi adıma genelde üst baş ve yani yeme içmeye. Ama yine de fazlalıklarımız var. Çok var hem de. Gençlerimizde var, bizlerde var. Var yani.
Yemek, ulaşım. Bence ulaşım da çok pahalı. Her şey çok pahalı.
Ulaşıma, telefona, yemeğe, her şey abla.
Bize kıyafet, tekstil ürünleri çok pahalı, kıyafet falan. Yani başka, yani biz de tekstilci olduğumuz için gelişi falan çok pahalı geliyor yani.
Trabzon'da hizmet sektörü çok pahalı. Onun haricinde kiralarda herhalde bir gevşeme var son zamanlarda. Ama hizmet sektöründe özellikle restoranlar falan çok pahalı. Yani mesela İstanbul'da Sultanahmet'te falan bir kişinin menü karşılığı burada iki katı gibi.
Şu an Trabzon'da yiyecek sektörü çok yüksek. Yani böyle bir iki yerde yedim. Mesela geçen forumda eşimle waffle yedim. 420 lira verdim. Bilseydim yemezdim. Yediğime pişman oldum. Evde yapıp daha uygun bir şeye getirebilirdim. Yemek sektöründe Trabzon'da yüksek şey var. Özellikle Uzungöl'de olsun böyle lüks mekanlara gittiğiniz zaman iki kişi yediğiniz zaman 1000 liranın üstünde fiyat verebiliyorsunuz. Ha, bunu da zaten asgari ücretli bir kişinin yeme şansı kesinlikle yok yani. Bence yok.
Pahalı olmayan bir şey var mı?
Hiçbir şey. Millette para yok ki harcasın. Ama var olanlarda da var. İyi para var millette. Çok iyi para var millette. Versinler.
Para harcıyorsunuz.
Eğlence ya.
Eğlence şeyde kahve falan filan.
Yemek de var içinde. Yemek.
Yere gitmeye korkuyoruz işte.
Ulaşım.
Ulaşım. Mağazaya giriyorsun, her şey ateş pahası. Nereye gidersen git, paranın adı var.
Yemeğe ve kıyafete para harcıyorum. En pahalı şey, yani bilemedim, genel olarak pahalı. Ben ucuz bulmuyorum Trabzon'u.